Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda anneannem var.
Merhaba.
Bugün hadi bakalım oynayacağız. Daha önce Una'yı da oynamıştım.
Hı hı.
Şimdi kutusundan çıkaralım. Arkadaşlar oyuncak bu şekilde. Burada el işareti var. Burada içinden çıkan kartlarımız var. Biz daha önceden çıkardık. Koyma yeri burada altta. Biz daha önceden çıkardık. Arkadaşlar oyunu anlatayım. Burada tek tek kartlarımızı çekiyoruz. Burada spor yaparken kullanılan bir şey çıktı. Göstersene ya, elimde.
Ha, ben de gösterebilirim.
Elimde. Şimdi ben buna basıyorum. Anneanne başlıyor. Spor kullanırken bir şey.
Raket.
Raket. Öyle yapıyoruz.
Hı hı.
Mesela hoverboard. Böyle bir oyun.
Hı hı.
Ama ben bu kartları karıştırayım o bitene kadar. Eğer arkadaşlar biterse kazanan bu kartı oluyor. En az kartı olan kaybediyor. Ben karıştırayım şimdi. Tamam. Evet anneanne. Sen yap, çek. İlk başta kartı çek ve arkadaşlara göster. Kork. Ben göstereyim. Korktuğum bir şey.
Başlıyor muyuz?
Ben basıyorum, sen başlıyorsun.
Tamam.
1, 2, 3, başla.
Böcek.
H nerede?
Hı?
H, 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 H. Hayalet.
Hayalet. Karanlık.
Yılan.
Mesela hayalet, yılan. Başka korktuğum bir şey yok aslında. Ne bulabilirim ki ne?
Ama düşünmem lazım.
Paraşütle atlamak.
Tarantula.
Ha. Fare. Bitmek üzere. Bana kaldı. Örümcek diyebilirdim mesela. Evet.
Ama ben örümceklerden korkmuyorum.
Ama işte yani korktuğum bir şey dersen bir tek benim mesela böcek var.
<laughs> Ama ben arkasında ne var? Bakayım hemen.
Şimdi ben çekiyorum galiba.
Hayır.
Ha, şimdi sen çekiyorsun, pardon.
Kokulu bir şey.
Kokulu bir şey.
Evet.
Sen bak.
Sen bana tutuyorsun. Sen başlat. Başlat. K, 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 K. Kokulu çorap.
Çorap demen gerekiyordu.
Olsun.
Neyse. Kokulu bir şey. Mum.
Ayak olabilir.
Ayakkabı.
Ayakkabı güzel. Kokulu bir şey. Ruj.
Ruj kokuyor mu?
Evet, çilek kokulu rujlar var ya.
Ne? Nemlendirici.
Nemlendirici. Kokulu bir şey. Parfüm.
Bu, ilk buna, en son buna basıyorsun.
Pardon. Parfüm demiştim.
Parfüm. L L. Lavanta.
Lavanta çok güzel. Fesleğen.
Çiçek.
Çok güzel. Başka başka. Teke. Bir hayvan çok pis kokar. G ile başlayan bir çiçek. Gül. Gül suyu falan.
Gül. Niye söylüyorsun?
Gül suyu. <laughs> Aa, pardon.
Hayır, niye söyle? Arkadaşlar ben aramıyorum, sıra sende.
Hayır, biz tanıtım yaptığımız için şey yapıyoruz.
Ha. Tamam.
Kokulu bir şey.
Ama bundan sonra söylemek yok.
Tamam. Sen kazandın.
Annem kaybetti.
Evet.
Ben kartımızı alıyorum.
Hı hı.
Arkasındaki kartı yapalım mı? Giyilen bir şey yazıyor.
Olabilir. Tamam.
Tamam, ondan giyilen bir şey yapıyoruz.
Önce
Ama bu kart bende olduğu için yapamayız.
olsun, ne fark eder?
Neyse. Çektim artık. Bebekler için kullanılan bir şey.
Hmm.
Ben basıyorum, sen başlıyorsun.
Tamam.
1, 2, 3.
Mendil. A'sını yapacağım.
Buna basacaksın. P, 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 P. Pudra.
Pudra. Hmm. Emzik.
Bez.
Bez. Alt açma bezi.
P, P yaptım. Oyuncak.
Oyuncak güzel. Bebekler için kullanılır pudra.
Ben bebek.
Biberon, biberon söyledik. Aa, bulamadım ne?
Aa, bilmiyorum ki.
Allah Allah. Yürütemedim fazla.